Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Matematik öğretiminde ölçme öğrenme alanının ilerleme sürecine bir göz atalım. Önce soru örneğini göstereyim, daha sonra konuyu özetleyeyim. Uzunluk ölçme becerisine yönelik olarak yukarıda verilen etkinliklerin hangi sırayla ele alınması beklenir? 1. Tahtada çizilen iki kalemden hangisinin daha kısa olduğunu belirleme. 2. Sıranın boyunun kaç kalem uzunluğunda olduğunu belirleme ve buradan yola çıkarak pencerenin boyunun kaç kalem uzunluğu olduğunu tahmin etme. 3. Yerden yazı tahtasına kadar olan uzunluğu metre kullanarak ölçme. Metre. 4. Uzunlukları farklı olan 4 oyuncak arabayı kısadan uzuna doğru sıralama. Buldunuz mu cevabı? Peki. Öğretmenlerim, 2018 Matematik Öğretim Programı'nda ölçme öğrenme alanının ilerleme süreci şu şekilde ifade edilmiştir. Öncelikle ölçülecek özellik belirlenir. Ardından karşılaştırma ve sıralama yapılır. Bakın dikkat edin. Önce karşılaştırma, ardından sıralama. Neden? Çünkü sıralama zaten kendi içerisinde karşılaştırmayı içerir. Karşılaştırma yapamayan bir çocuk sıralama yapamaz. Önce standart olan, daha sonra standart birimler kullanılarak ölçme yapma. Bakın dikkat edin. Okul öncesinden itibaren biz ölçme becerisi çocuklara kazandırıyoruz. Ama öncelikle standart olmayan araçlarla başlıyoruz. Sonra standart birimlere geçiyoruz. Hatta 2018 programımızda birinci sınıftaki ölçme standart olmayan ölçmedir. Standart birimlerle ölçmeye ikinci sınıfta başlayacağız. Ve en sonda da bilgilerin uygulanması ve yorumlanması gelecektir. Şimdi programda yer verilen bu ilerleme sürecini dikkate aldığımızda öncelikle ne yapmamız gerekecek? Öncelikle karşılaştırma yapmamız gerekecek. Yani iki kalemden hangisinin daha kısa olduğunu belirlemek öğretmenlerim nedir? Bu karşılaştırmadır. Buraya 1 diye yazalım. Ardından ne yapacağız arkadaşlarım? Ardından sıralamaya geçeceğiz. Bakın dördüncü öncülde arabayı kısadan uzuna doğru sıralamaktan bahsetmişim. İkinci sırada bu gelecek.
Bunun peşine standart olmayan birimler kullanılacak. Standart olmayan ölçmeler kullanılacak. Bakın sıranın boyunun kaç kalem uzunluğunda olduğunu belirleme. Bu standart olmayandır. Bunu ele alacağız. 3 diye belirttim. En sonda da öğretmenlerim neye geçecektik? En sonda da standart birimlere yani metreye geçecektik. Öyleyse öğretmenlerim sıralama nasıl olacak? 1 ile başlayacağız değil mi öğretmenlerim? 4 ile devam edeceğiz. Peşine 2 gelecek. En sonda da 3 gelecek. Öğretmenlerim olay anlaşıldı zannedersem. Görüşmek üzere.